Hayırlı bayramlar. Buyurun. Amin. Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah kabul etsin.
Amin. Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar ablam.
Bakın çocuklar. Gel kızım, bak bunu al. Bunu bir hocamız gönderdi. İkiniz kendinize bir şeyler alın bundan. Etinizi de verdik, dün de verdiydik, bugün de verdik. Hadi gidin mangal yapın şimdi. Tamam, hayırlı olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de. Hadi sağ ol, Allah.
Bayramınız mübarek olsun.
Allah kabul etsin. İyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun.
Şeyi abi ablayla verdin mi?
Bayramınız mübarek olsun.
Senin de bayram.
Sağ olasın. İyi bayramlar. Şöyle bırakıyorum ablam ya da şöyle.
Getirebilir miyim bir zahmet?
Getirdim, getirdim.
Tamam, sağ ol. Allah kabul etsin.
Buyur ablam benim.
Sağ ol. Bayram
Şöyle vereyim. Bayram.
Hayırlı bayramlar abi, nasılsın? Verir ona versen.
Bir tane buna ver, bir tane annesine ver, bir tane de ona ver.
Tamam. Buyur ablam.
Hakan'a selam söyle.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Bayramın mübarek.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Gel. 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 Bayram mübarek olsun. Ablam bayramın mübarek olsun ablam benim.
Allah gönlüne göre ver.
Ah, bayram mübarek olsun.
Sağ ol, Allah kabul etsin.